Herkese merhaba. Yağmurlu bir cumartesi gününden, yağmurlu bir İstanbul gününden. Bugün hava yağmurlu. on yedi Şubat Cumartesi. Biz nereye gidiyoruz? Hüseyin Emir'in morali bozuk. Ayşe'nin, Ayşe'cim. Ayşe neredesin? Ah, telefonu <laughs> düşürüyordum Ayşe. Şuradan göstereyim. Ayşe, senin de mi moralin bozuk? Biz Kemerburgaz'a turşu almaya gidiyoruz. Ee, Kemerburgaz turşucuları meşhur biliyorsunuz İstanbul'da. Ben bu turşu olayını bir kıvıramadım arkadaşlar. O yüzden oraya gidiyorum. Yani böyle küçük bir litrelik kavanozlarda kornişon turşu vesaire yapıyorum ama diğer işte biber, lahana hani böyle bir türlü o şeyi, lezzeti, şeyi veremiyorum. Beceremedim yani açıkçası. O yüzden orada çok güzel turşular var. Oradan turşu alacağız. Turşuyu Hüseyin Emir de çok seviyor. Ayşe de çok seviyor. Yani genel olarak hepimiz çok seviyoruz. Bakalım inşallah yağmur nasıl, kalabalık mı? O ara sokak, orası biraz dar oranın sokakları. Ee, girip alabilecek miyiz? Bakalım nasipte kısmetse varsa alırız. Evet, bakın şöyle yağmurlu bir havada turşu almaya gidiyoruz. Yağmur yağsın da barajlarımız dolsun. Kar yağmadı İstanbul'a. Kar bekliyoruz hala. Allah nasip ederse inşallah karın bereketinde yaşarız. Çocuklar ben de dahil olmak üzere kar görmeyi seviyoruz, karda oynamayı. Bakalım inşallah yağar. Evet Hüseyin Emir, dur bakayım. Şöyle bir çekeyim. Hüseyin Emir, şu, bunu bana şimdi mi söylüyorsun? Allah seni Hüseyin Emir.
Paça paça paça.
Hüseyin Emir, bunu bana nasıl yaparsın?
Doğru diyor, al sana ceza.
Alacağım.
Burada. Pencereyi açsana.
Şimdi Kemerburgaz'a geldik.
Attım. Evet, benim de yeni sakız alacağım.
Tabii Ayşe Talya da ağzındaki sakızı düşürmüş şimdi o.
Çünkü sakızım çiğnedi bak.
<laughs>
Baba hızlı gittiği için
Ayşe. Baba hızlı gittiği ağzın açık mıydı yavrum?
ağzım açık değildi. Ağzım, siz, siz ağzınızı açık sakız çiğniyorsunuz.
Aa, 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 aa.
Ben de öyle çiğneyim, ne olmuş?
Kapalı çiğne. Kim açık çiğniyor?
Siz,
Siz derken?
sen de çiğniyorsun.
Aa. Oo, aha geldik.
Ağzın açık gördüm. Lahmacun.
Lahma, <laughs> Hüseyin Emir de lahmacuncuyu görüyor.
<laughs> Aa, gülümseyen kapı, minik kapı gitti.
Buralar çok, burada.
Minik kapı. <laughs>
Burası Kemerburgaz.
Gülümseyen minik kapı görmüştüm. Çok güzeldi.
Atlıyorsun yola ya.
Hüseyin lahmacuncuyu gördü.
Çok sıkışık.
Aa, pideci mi bu? Pideci mi bu?
Şimdi şu turşucular az ilerideydi galiba.
Bu ne lan?
Çok eski ya buralar.
Şu sağ taraftaydı değil mi? Şurada hala eski bina şeyler var.
İşte buralar.
Müstakil evler var. Eski, ha şu karşısı. Ben de sağa bakıyorum.
Ha burada da var.
Ha evet, tarihi Kemerburgaz turşucusu.
Şuraya girelim mi?
Şurası. Evet evet.
Hmm.
Şansımıza yer bulduk. Biz şur şuradan almıştık. Salih Demir'den almıştık galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm. Kapıyı aç. Kapı.
Karpuz turşusu alacağım diye ağlamıştınız. Bunları süs olarak yapmışlar bakın. Karpuz turşusu, alıç, üzüm, elma, biber.
Ben istiyorum anne.
Geldiğimizde bu adam hala duruyor burada.
Bak bu alıç turşusu.
Ne?
Evet.
Bu ne? Ne biçim bir turşu?
O kelek, kavun, fasulye var.
Çok garip. Aa, bu meyve adı ne?
Onun meyvesini bilmiyorum ben. Şu şey, ha, neydi onun adı?
Kuş burnu.
Aa evet, kuşburnu. Doğru bildin. Kabak mı? Kabağa benziyor. Sen hangi turşuyu seviyorsun? Karpuz. <laughs>
Bu ne bu ne? Şu karpuzun yanında.
O pancar herhalde. Pancara benziyor.
Peki bu?
Turp da olabilir. Bunu öyle süs olarak yapmışlar.
Sebze turşusu.
Havuç, biber,
Hadi gidelim.
erik. Hepsi var. Buralar böyle sırayla turşucu. Şurada da var.
He? Bakalım istiyorsun.
Bakalım gel.
Hüseyin ben sakızımı fıydırdattı.
Ay, hoş bulduk. Ay çok güzel Hüseyin Emir.
Sakızımı fıydırdattı.
Ha.
Baba.
Çeşit çeşit turşu var.
Anne. Anne.
Efendim.
Ben şalgam suyu içebilir miyim?
Tamam, içebilirsin.
Nasıl içeceğim?
Şurada bardak var.
Verir misin?
Tatlı acı.
Ben ama
Hangisi tatlı mı acı mı?
Turşu suyu.
ben tatlı.
Tatlı mı?
Tatlı.
Tatlı kimin? Tatlı bu.
Tatlı benim. Ben de tatlı.
Sen?
Çünkü acıyı içemem.
Güzel mi Hüseyin Emir?
Bekle.
Ha? Ekşi mi?
İçeceğim mi? İçeceğim mi?
Yok, ben şimdi içmeyeceğim. Alalım sonra içerim. Güzel mi Ayşe? Ekşi mi? Ekşi mi?
Yemedim.
Sevmedin mi? Bunlar da fasulye. Fasulye de almak istiyorum aslında.
Tamam. üç kilo şey olsun, karışık olsun.
Beğendin mi?
Bu da güzel oluyor.
Tezgahta da kilo yüz abi.
Ha?
Tezgahta da kilosu yüz. Yani o beş litre beş yüze geliyor.
Tezgahtakiler yüz diyor.
Tezgah özel karışık, bu karışık türlü.
Ha.
Orada belli çeşitler var abi, o yüzden daha.
Hmm.
Burada böyle sırayla turşucular var. Ama fiyatları farklı. Niye farklı anlamadım. Artık bilmiyorum. Neyse biz aldık. beş kilo türlü aldık. beş kilo üç yüz lira. Ee, şeyden standtan alırsanız oradan ayrı ayrı isterseniz kilosu yüz lira. Oradan da iki kilo kornişon aldık.
Kilo kornişon.
Başka ne aldık? Bir de fasulye aldık değil mi? bir kilo da fasulye aldık.
Bir kilo da fasulye.
yüz lira, yani üç yüz, beş yüz, altı yüz lira mı oldu? altı yüz liralık <laughs> turşu aldık gidiyoruz. Şifa olsun inşallah. Sevdi mi? Turşu sularımızı da içtik. Turşu suları ikramdı. Beğendin mi turşuyu?
Turşu da turşu da ikram. Ben beğenmeyen.
Turşu da ikram.
Ben çok beğendim.
Turşu da ikramdı.
Ben bayağı bir beğendim.
Sen bayağı beğendin mi annem? Güzel miydi?
Hı, çok güzel.
Ha, afiyet şifa olsun yavrum.
O yüzden anne buraya gittik.
Hı hı. Buranın turşuları güzel oluyor. Ayşe sen beğenmedin mi?
Hiç beğenmedim.
Niye beğenmedi Ayşe turşu suyunu?
Aa, jandarma.
Gidecek misin? Anlamadım ki ya.
Ya niye görmüyorsun?
Jandarma, evet. Trafik sıkıştı çünkü şu buradan çıkmaya çalışıyor.
Ya niye görmüyorsun?
O onu bekliyor.
Hani o boya, saçım boya, marketin boya şeyini alacaktı.
Hüseyin Emir'le babasını kaybet. Bugün cumartesi ya, A V M kalabalık. Değil mi? Burada.
Hem tableti vermiyorsun.
Bayağı kalabalık bugün. Hüseyin Emir'le babayı bekliyoruz. Gel şimdi buradan gelirler.
Ben hala çok susadım.
E tamam, su babadaydı. Gelsinler. Biz de onları çıktılar zannediyoruz. Meğersem onlar Teddy'nin içinde kalmışlar.
Neden?
Onlar da bizi orada zannediyorlarmış.
Erken geliyor.
Hüseyin Emir'le babası gelmiş buraya. Biz de şimdi geliyoruz meşhur. Bizim meşhur yerimiz Dürümcü Musa. Bugün hafta sonu ya, kalabalık. Hadi gir bakalım. Devam et.
Hadi. Hüseyin Emir tersten okuyacakmış. Oku bakalım.
Ne yemek istersin?
Oku menüyü tersten okuyacakmış. Ne yazıyor?
Ne yemek istersin?
Oku. Okusana. Gel bakalım menüde neler var. Ne söyleyeceğiz? Hadi gel seçelim ne var.
Hı?
Bu arada size fiyatlarını da göstermiş olalım.
Ne iş var burada?
Ne
İki.
Buradalar hamburger.
kadarmış dürümcü Musa'da. Hüseyin Emir'cim bir durur musun?
Bu kadar.
Orada işte.
Hamburger, cheeseburger yüz altmış, spesiyal iki yüz,
Peki bu ne ya?
Kahvaltı. Bak kahvaltı böyle oluyor.
Urfa dürümler yüz elli. Nerede kahvaltı? En başta mı? Şöyle kahvaltısı iki yüz T L.
Anne bak aşçıyı gör.
Şimdi görünüyor.
Evet aşçı. <laughs>
Ben yapan bunu yapan
Şişler yüz elli.
Canım meyve
Tamam söyleyeceğiz. Sen ne istiyorsun bana söyle.
Pideler yüz otuz, iki yüz elli, yüz elli lahmacun değişiyor.
ne mi? Ne mi?
Yemeyeceğim mi?
Yani bilim, bilim ya.
Çok tuzlu. Hüseyin Emir tavuk diyor. Ben Adana.
Ama sabun nerede?
Buraya geç karşıya. Hadi.
Baba.
Şöyle Mister diye geldik. Şundan aldım.
Hadi anne gidelim.
Şuradan da bir ayna alacağım da. Evet. Şimdi evimize dönüyoruz. Alışverişimizi yaptık. Turşularımızı aldık. Yemeğimizi yedik çok şükür. Bir cumartesi gününde ikizlerle böyle geçirdik. Markete uğradık. Kaç lira? sekiz yüz T L markete verdik. sekiz yüz T L'lik ne aldık bilmiyoruz. Turşularımızı aldık.
altı yüz.
altı yüz lirada turşulara verdik. Yediğimiz yemeğe bin beş yüz T L'de yemeğe verdik.
beş yüz lira.
Yani bir dışarıya çıkmamız bin beş yüz lirayı buluyor. Hayat pahalı. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Cumartesi günümüz de böyle geçti. Hüseyin Emir'cim. Şimdi Hüseyin Emir'le Ayşe Ali eve gidince ödevlerini yapacaklar.
Ödev bitti bizim.
Yaptık yaptık.
Bitti.
Evet. Sabah yaptık ya.
Ha, sabah yapmışlardı doğru. Başka yok mu okuma falan, kitap okuma?
Yarın benim bir zor ödevim var.
Ha, yarın zor ödev var.
Ayşe'nin de kolay ödevi. Of.
Tamam. Yarın da ödevlerinin bir kısmını yap. Şimdi ne yapacaksınız eve gidince?
Benim sıram
Tablete bakacağız birazcık.
Tablete bakacaklarmış. Hadi bakalım.
Yatana kadar az vaktimiz kaldı.
Tamam, yatana kadar birazcık tablete pazar cumartesi günleri ödevleri yapınca izin veriliyor.
Ama isterim. Yatana kadar olabilir çünkü birazcık olacak. Yatan, yatmamız az sürecek.
Tamam.
Çünkü çok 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 uzun süre.
Her şeyi göremiyorsunuz karanlıktan konuşuyor.
Evet.
Heh. Evet.
Her
Saat şu anda kaç? Yedi buçuk. Yedi buçukta eve gidiyoruz.
yedi buçuk.
Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Göster bu şeyi de göster kapkaran.
Dur bir de şunu göster.
Bizim oralar.
Dışı...
Miniş. <laughs>
Ayşe Talya'nın da tokası. Evet, Ayşe Talya'da da böyle bir toka aldık.
Yüzü göz. Baksana.
Evet. Çok tatlı. Şimdilik hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tamam. Tamam.
Hoşça kalın.
Dil çıkartıyor neyse.
Hoşça kalın. Ay çok ayıp. Hoşça kalın deyin.
<laughs>
Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Hüseyin Emir. Bizi izlemeyi unutmayın.
Evet.
Başka ne diyorduk?
Ee, ben diyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Güle güle.
Kerpetenle şey çekiyoruz ağızlarından.
Bunları göremiyorum ya.
Hoşça kalın.
Eve ne kadar kaldı baba?
Görüşmek üzere.
Çok az.